Neden hala inanmıyorsunuz? Neden hala egonuzu bırakmıyorsunuz? Neden güvenmiyorsunuz? Çok üzgünlük veriyorsunuz. Sistemin belini tamamen dibe çekiyorsunuz. Neden hala inanmıyorsunuz? Neden koruma kalkanlarınızı bırakmıyorsunuz? Neden içinizde dışarı salınıp bırakılmayı bekleyen o gizemli sonsuz kuvvetteki ışığı serbest bırakmıyorsunuz? Neden? Size bunu hatırlatanları, size gelen mesajları, göklerdeki üstadları, yanı başınızdaki erenleri, üstadları neden dinlemiyorsunuz? Neden kimseye güvenmiyorsunuz? Neden her şeye dünyevi ölçütler üzerinden bakıyorsunuz? Neden kendi sonsuzluğunuzun önünü kendiniz kesiyorsunuz? Neden hayalleri saymıyorsunuz? Gerçek dediğiniz küçücük sınırlı bir çiftlik içinde her gün aynı şeyleri yaparak, her gün aynı şeyleri düşünüp aynı şeyleri yiyerek yaşıyorsunuz. Neden? Daha ne kadar hatırlatabilir bunu size evren? Belirtileri görmüyor musunuz? Neden inanmıyorsunuz? Neden? Neden güvenmiyorsunuz? Yanı başınızdakine güvenmiyorsunuz. En güvenilir saydığınız insanlara güvenmiyorsunuz. Akrabanıza güvenmiyorsunuz. Yedi kat yabancı bilge insana güvenmiyorsunuz. Aslında kendinize güvenmiyorsunuz. Neden teslim olmuyorsunuz?
Neden dalga geçiyorsunuz? Her şeyi geyiğe vuruyorsunuz. Neden? Biliyor musunuz? Sadece kendinize ve çevrenize değil, sadece bu dünyaya, bu güzel küreye değil, bütün evrene üzüntü veriyorsunuz. Neden? Siz ki dönemler boyu, tarihler boyu aşama aşama açıkça uyarıldınız, mesajlar aldınız, elçiler gördünüz. Neden bir kere kendinizi verip de araştırmıyorsunuz, okumuyorsunuz? Neden bir şeye, konuşan bir insana, konuşan başka bir varlığa gönlünüzü serbest bırakıp vermiyorsunuz? Neden? Dönem kapanırken ne kadar büyük riskte olduğunuzu biliyor musunuz? Bunun için sadece üç beş kişi daha kendini kurtarabilsin diye debelenen binlerce ışık dostunu neden saymıyorsunuz? Kendileri için mi yapıyorlar zannediyorsunuz? Daha çok tanınmak, taraftar kazanmak için mi yapıyorlar zannediyorsunuz? Peki o zaman bu dünyaya fiziken gelmeden yeni uyarılarını hala sürdüren elçilere ne demeli? Onlar da mı popüler olmak istiyorlar? Burada bedenleriyle bile bulunmadan bu işi yapıyorlar. Ha bulunamazlar mı? Her türlü taş gibi bizden çok daha sert bir bedenle istedikleri an bulunabilirler. Bunu fedakarlıklarından dolayı yapmıyorlar. Sizleri şaşırtmamak için, şok etmemek için, sizleri histeriye sokmamak için bunu yapmıyorlar. Neden benim de sözüme güvenmiyorsunuz? Neden inanmıyorsunuz? Neden? Sonuçta pişman olacak olan sizlersiniz. Biraz masumiyete neden güvenmiyorsunuz? Size sevgisini verene neden güvenmiyorsunuz? Size şu sonsuz alternatiflerle dolu, sonsuz kombinasyonlarla bezenmiş alemleri verene neden inanmıyorsunuz? Neden güvenmiyorsunuz? Yüce Yaratanınıza Allah'a koruma kalkanlarınızı bırakıp da neden sevgiyle teslim olmuyorsunuz? Neden korkuyorsunuz? Sizi korkutarak disipline etmeye çalışmış ve başarılı olmuşlara neden artık hayır demiyorsunuz? Dışarı çıkıp yüksek sesle bunu söylemeniz, bağırmanız, ortalığı karıştırmanız bile gerekmiyor. Sadece bunu kendi içinizden haykırmanız bile yeterliyken neden inanmıyorsunuz?
Lütfen, lütfen dönem kapanırken daha çok can cennete geçiş yapabilsin diye ben de birçok diğeri gibi bunu söylüyorum. Ben de sizi naçizane bütün alçak gönüllülüğümle, masumiyetimle ve çocuksuluğumla son kez uyarıyorum. Lütfen inanın, güvenin, içe dönün, teslim olun. Tüm kozmozu kollarınız arasına alın, sarılın, sevin, sevilin, sevinin. Coşkuyu çağırın, neşeyi çağırın. Komplikeleşme, karmaşıklaşma yerine onu inadına elinizin tersiyle itip sadeleşmeyi seçin. Hiçlikte olun. Bir toz zerresi kadar ufalın ve aynı anda koskoca bir evren kadar genişleyin. Gücünüze inanın. Lütfen artık inanın. İnanın ve orada hepimiz birlikteyiz, biriz.